Alo. Alo.
Alo.
Merhaba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Doktor Stress.
Evet.
Ben sizin hayranınızım bir yerde.
Ta kendisi. Al.
Ve böyle programlar hazırladığınız için binlerce teşekkür ediyorum.
<laughs> Sağ olun. Utandırıyorsunuz.
Benim şu anki sorum beyin gücüyle pek alakası yok. Ama şu anda
Yok, tamam.
Eyvah.
Amerika'dan gelenler, arkadaşlar, konuşmacılar için soracağım ben. Ah, biraz heyecanlıyım.
<laughs> Olsun.
Biz de heyecanlıyız.
Çok özür diliyorum.
<laughs> Evet.
Ben şu sıralarda Amerika'ya gideceğim.
Pardon, bir evlenme teklifi de olabilir mi biliyorsunuz? Evet.
Hayır, hayır, hayır. Eşim orada benim.
Ha, evlisiniz. Tamam, okey. O zaman heyecanlanmalarına gerek yok arkadaşlar.
Evliyim.
Evet.
Yok, ben heyecanlanıyorum.
<laughs> Peki Amerika'ya gideceksiniz.
Amerika'ya gideceğim ama çok korkuyorum.
Ya.
Oradaki yaşantı, onların düşünce tarzı bana resmen sapıklık olarak geliyor.
Evet.
Yani benim Türk toplumumla açıkçası gavurların düşüncesi bizim Türk toplumumuzla bir değil. Yani ben onları çok ayıplıyorum, bir yerde esefle kınıyorum da.
Anladım ama şimdi biraz genellediniz çünkü işte milyarlarca gavur var.
Çünkü
Yani hangi gavur? Anlatabiliyor muyum? Yani
benim için Müslüman olmayan herkes gavur gözüyle görüyorum. Çünkü ben Allah'ımı ve geleneklerimi, töremi çok seviyorum.
anladım. Çok güzel. Peki şimdi Amerika'ya gidiyorsunuz.
Yani bizim Türk toplumumuzdaki yaşayışımız yani parmakla gösterilecek o kadar güzel bir toplum içindeyiz ki biz bunun kıymetini bilemiyoruz.
Çok güzel. Peki Amerika'ya niye gidiyorsunuz? Bu kadar.
Eşim orada.
Ha, orada olduğu için. Tamam. Allah'ın izniyle gideceksiniz.
Ve beni
Evet.
sürekli oraya çağırıyor. Ben korkudan ölüyorum, gitmek istemiyorum.
Ya.
Ama direkt eşime de gelmeyeceğim demiyorum. Şimdi arkadaşlara oradaki yaşam tarzını sormak istiyorum.
Çok enteresan bir şey aklıma geldi.
Tamam.
Benim çok değer verdiğim bir büyüğüm yurt dışında da kalmış. Bana bir şey söyler her zaman. Bizim en büyük lüksümüz duygusallığımız der aslında.
Hı hı.
Burada insan ilişkileri olarak biraz farklıyız tabii. Birbirimize daha yakın, daha duygusalız ama orada da çok özgür aslında bazı şeyler. Yani çok kolay
Sonra bir de Amerika'nın neresine gideceğinize bağlı. Yani bir de evet.
ama neresine giderse gitsin şey değil. Yani işler mekanizması standartı olarak herkes inancı, göreneği, geleneği neyse o doğrultuda serbest, rahatça yaşayabilir. Yani çok
Üstelik
Ama şimdi şöyle bir şey var. Benim eşim de Türk. Ve ben zaten kalkıp bir yabancıyla, dinimden birisi olmayan insanla zaten kesinlikle evlenmezdim.
Evet.
Türk, Müslüman diye evlendim. Ama uzun senelerden beri orada olduğu için çok farklılaşmış.
Anladım.
Yani
Hiç görüşmediniz mi bu arada?
Ben her gün görüşüyorum eşimle.
Telefonla.
Tabii ki.
Tamam. Yani teknolojinin dışında birbirinizi görüyor musunuz?
Sürekli görüşüyorum.
Yani yıllardır görüşmediniz.
Tabii görüyorum. En azından 4 ayda bir, 5 ayda bir görüşüyorum.
Anladım, anladım. Peki çok kısa çünkü beyin göçü var. Yani beyinli bir takım sorular
Evet.
Bir şey söylemek
gelecek.
Ben bir cevap verebilir miyim?
istiyorum ben.
Evet.
Şimdi benim de nişanlım Almanya'da, o da Hamburg'da.
Tabii.
Biz de aynı derdi çekiyoruz. Birbirimizden uzağız. Şimdi sizin korkmanıza hiç gerek yok. Amerika'da ben size sosyal düzenden biraz örnek vereyim.
Hı.
Sosyal düzen, yani Amerika ben ilk gittiğimde umduğumdan çok daha tutucu buldum. Yani insanlar sosyal hayatı
Evet, ayrıca
Evet.
koruyorlar. Mesela içki yaş sınırı vardır. 21 yaşın altında kimse içki içemez hiçbir yerde. Sonra televizyonlarda çocukları olsun, aileye olsun koruyucu tedbirler vardır.
Hı hı.
her kanalda her şey her zaman olmaz.
Her zaman olmaz ve yayınlarda da öyledir. Yani Amerika'da toplum hayatını koruyucu kanunlar vardır ve
Yani o kadar korkmasına gerek yok hanımefendinin.
evet.